Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpekleri dolaştıracağız. Ama bu sefer ikisini de açacağım, salacağım. Salarak dolaştıracağız. Gelin salalım arkadaşlar. Nurun salayım, ben salayım. Saldım arkadaşlar ikisini de. Gel, gel, gel. Biri de şurada. Şşt, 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 şşt. Bunlar kavga edecekler arkadaşlar. O yüzden kızıyorum ki kavga etmesinler. Gel, gel, gel. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum. Abone olun. Arkadaşlar şimdi sürü köpeklerine gideceğiz beraber sizinle. Diğerini bağladım, diğeri kavga ettiği için erkeğini. İki dişiyle gideceğiz arkadaşlar. Onlar diğerleri de bize saldırıyorlar sürü köpekleri. Şimdi onların yanına gideceğiz arkadaşlar. Şimdi görürsünüz zaten. Arkadaşlar şunun tasmasız olduğuna bakmayın. Bunu biz açık bırakıyoruz. Şununla diğer erkeği bağlıyoruz. Erkeğe de kavga ettiği için onu getirmedim arkadaşlar. Bir dahaki videoda onu iple gezdireceğim. Koku alıyor arkadaşlar. Gel gel gel. Geçen videoda şuraya gitmiştik arkadaşlar, hatırlarsanız. Bundan önceki videoda.
Birazdan bize halal arkadaşlar, görürsünüz. Şimdi birazdan şu fabrikaların arkasına gideceğiz arkadaşlar. Orada bir sürü köpek var. Bize saldıracaklar şimdi. Birazdan görürsünüz. Kavga çıkabilir. Arkadaşlar köpeklerden birisi bak tam şurada, bakın. Size göstereyim, yaklaştırayım. Bakın tam şu ağacın ortasında bak. Orada uzanmış. Yatıyor orada. Bizimkiler de burada. Şimdi bize koşmazlarsa yaklaşlar. Çünkü onlar 10-15 tane geliyorlar. Birisini gördüm orada yatıyor da. Diğerlerini göremedim daha. Şu anlık bir şey yok. Bakalım. Bu da karla oynuyor arkadaşlar. Bir ıslık çalayım da arkadaşlar. Kalksınlar köpekler, burada tuvaletini yapıyor burada. Bakın bir tanesi orada arkadaşlar, bize bakıyor. Şurada bakın. Yaklaştırayım yine de. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bak tam şurada, gördünüz mü? Oturmuş bize bakıyor orada.
Reyna fırladı arkadaşlar çünkü önde tavuk fabrikası olduğu için et met döküyorlar. Onlara gidiyor. Zindan arkasında gidiyor. Gel, gel, gel. Arkadaşlar, köpeklerin yanında ben kaydı tekrardan açayım. Şimdi hatta gelin size göstereyim. Buradalar bayağı. Gelin size köpekler göstereyim arkadaşlar. Gel bak, buradalar arkadaşlar. Pişt, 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 pişt. Daha bu ilk başlangıç arkadaşlar. Bu daha ikisi. Daha 10 tane yakın yok da. Onlar ne der bilmiyorum. Şurada. Bak, bunlar o tarafa doğru gidiyorlar. Diğerleri daha arkada. Diğerleri yanına gideceğiz. Size kaydı açayım arkadaşlar. Şu anda kapatacağım da. Durun bir dakika. Ha, şimdi yavru köpeklerin yanına geldik. Size yavru köpekleri de göstereyim. Bak, o da bize havlıyorlar. Bak arkadaşlar, burada bir tane yetişkin var. Bakın gel.
Pist, gel. Pist, pist, pist. Pist, pist, pist. Bunlar arabaya saldırıyor arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gelin size yavruları da göstereyim. Gel. Gel, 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 gel. Bunların anneleri yok arkadaşlar. Bunlar yetimler. Köpeklerden korktukları için çıkmıyorlar dışarı. Size gösterirdim de. Gel, gel, gel. Gel. Bir de hırlıyorlar arkadaşlar, bizi ısıracaklar. Bunca ocak boyları var. Hadi. Hadi gidelim, hadi gelin. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Eve dönüş yolunda size kaydı açayım arkadaşlar. Şimdi böleyim de buradan çekiyor. Bak, bir sürü millet falan var. Keseyim videoyu. Yine açacağım. Evet arkadaşlar, köpeklerin yanına geldik. Şimdi kavga çıkabilir.
Birincisi burada. Şşt, şşt. Arkadaşlar bunun sırdaşı vardı da bir tane. İki tane, hatta iki tane, üç tanelerdi onlar. Şimdi dolaşmaya mı gitmiş, nereye gitmiş? Gel, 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 gel. Evet ha, sırdaşını vurduk bak şurada. Ha bu bize saldırıyor arkadaşlar. Şimdi köpeklerle bunu bir kovalayalım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Gel, gel, gel. Gelin kızlar, gelin. Gelin, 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 gelin. Gelsin arkadaşlar bu bir. Pis, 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 pis. Şimdi arkadaşlar burada bu kendini artist zannediyor bakın. Burada bize artist yapıyor. Bakın nasıl kaçıyor. Bak burada da havlıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, ben eve gideceğim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.